Öncelikle köklerin içini düzenleyelim. Üstteki eksilik pay ile paydanın yerlerini değiştirir. Burası bir bölü otuz ikiden otuz iki bölü bire dönüşür. Eksi otuz iki diyebiliriz. Daha sonra üçüncü kuvvet var. otuz iki iki üssü beş olarak yazılabilir. Başında da eksi var. Dolayısıyla eksi iki üssü beşin üçüncü kuvveti diyebiliriz. Tek kuvvet olduğundan dolayı da burası işaret dışarı çıkacaktır. Eksi iki üssü on beş diyebiliriz. Kökün dışında da on beş olduğuna göre on beşinci dereceden kök içinde e, tek kuvvet olduğu için bu eksilik ikiye de ait olabilir. Sonuç değişmez. Yani bunu eksi ikinin on beşinci kuvveti olarak da düşünebiliriz. Tek olduğu için işareti bir problem olmaz. Bu gider. Eksi iki aynen dışarı çıkar. Buradan gelen sonuç eksi ikidir. Aynısını ikinci kök içinde yapalım. Buradaki eksilik ters çevirir. Eksi sekiz olur. Daha sonra karesini alırız burada. Eksi sekizin karesi olduğu için altmış dört oldu. altmış dördü biz iki üssü altı olarak yazabiliriz. altıncı dereceden olduğu için yine mutlak değer olarak çıkar. Bunlar sadeleşir. Zaten artıdır. Dolayısıyla bu kökten dışarıya iki gelecektir. Sonuç olarak eksi iki, eksi iki, sonuç eksi dörttür.